Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yeni kurmuş olduğum Balkan Matematik Köşkü Sınavlara Hazırlık kanalımın içeriğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu kanalda K P S S, M S Ü, D G S, ALES ve YÖS sınavlarına yönelik matematik konu anlatımları ve soru çözümleri yapmaya çalışacağım. Öncelikle konu anlatımı yapıp sonra bu konuyu açıklayıcı soru çözümü ve akabinde de yeni nesil soru dediğimiz veya D G S ALES'te e, sayısal yetenek diye adlandırılan şekil yorumlama, e, işte diğer yeni nesil soru tarzları çözmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu sınavların e, en büyük problemi, daha doğrusu bu sınavlar e, hakkında video çekerken en büyük problem kaynak sıkıntısı. Çünkü evet konuyu anlatırsınız. Yani konuyu teorik alarak anlatırsınız. Bunda bir problem yok. Yani kaynak olmadan da konu anlatılır. Ama iş e, konuyu açıklayıcı soru çözmeye geldiği zaman e, herkes soru yazma yeteneği yoktur arkadaşlar. Benim de soru yazma yeteneğim yok. E, hatta bugün gördüm bunu yani. Gerçekten herkesin soru yazmaması gerekiyor. Yani çünkü soru yazmak bir sanattır. Yani soru konuyu bilmek yetmez. Soru e, yazarken ölçme değerlendirmeye, işte bu soruyla hangi e, öğrenci neler kazanacak, hangi bilgiler test edilecek, bunların iyi değerlendirilmesi gerekiyor ve hani bunların da gerçekliğe yakın olması lazım arkadaşlar soru hazırlarken. O yüzden benim soruyu hazırlama yeteneğim olmadığından dolayı mutlaka bir kaynaktan sistematik bir şekilde sizlere bu videoları ulaştırmam lazım. Ama maalesef e, şu ana kadar hiçbir e, yayın evinden izin alamadık. Yani sadece K P S S, D G S, ALES ve YÖS yapan yayın evlerinin hiçbirinden e, izin alamadık arkadaşlar. Zaten M S Ü aslında T Y T matematikle aynı. Dolayısıyla orada sıkıntı yok yani. Hani T Y T, A Y T videoları izleyen bir arkadaş M S Ü'de yapabilir. Onda problem yok. Yeni nesil sorular zaten benzer. Hatta biz T Y, T Y T, A Y T sınavına girecek öğrencilerimize diyoruz ki M S Ü'ye kesin girin. Yani gitmeseniz de girin. En azından o senenin soru tarzlarını görmüş olursunuz. Ama diğerlerinde arkadaşlar şu ana kadar herhangi bir izin almadık. Yani ister, gönül ister ki K P S S ve A B T de yapalım. Çünkü benim zaten e, şurada burada görülüyor arkadaşlar. Yani benim diğer kanallarım da var. Aslında üniversite videolarını anlattığım işte Balkan Matematik Köşkü Üniversite, lise e, ve ortaokul e, kanallarım var arkadaşlar.
Bunlar da zaten onları anlatıyoruz. Yani üniversitede, üniversite matematik bölüm dersi videolarını anlatıyoruz. Ama Ö A B T'yi de anlatmak isterim ama hiçbir kaynak maalesef izin vermiyor arkadaşlar. İzin, izin ver almadan da video çekmek çok büyük risk ve telif attığı zaman zaten kanalım kapandı. Aslında zamanında benim sadece Balkan Matematik Köşkü adlı bir kanalım vardı. O da işte belli bir telif attığından dolayı kapatıldı. O yüzden en azından dört kanala böldüm şu an. Her, her kanalın kendine has içeriği olacak. Burada da sadece bu videolar olacak arkadaşlar. Ama şu ana kadar Allah razı olsun yani teşekkür ediyorum. Gerçekten hem ilgilendiler hem de izin vermeler açısından Karekök Yayınları izin verdi arkadaşlar. Yani şu an bu şu an e, burada bir hazırladığım videolar yine Karekök Yayınları'nın e, tabi hepsini ortak kapsayan YÖS hariç hepsini ortak kapsayan matematik sıfır ve geometri sıfır kitaplarından konu anlatımları ve soru çözümleri yapacağım arkadaşlar. Yine orada rutin olmayan problemler, yani yeni nesil problem dediğimiz problem kitabından soru çözümleri yapacağız. E, YÖS sınavı zaten benim şu an YÖS öğrencilerim var. Ders anlatıyorum. E, YÖS sınavlarında o kullandığım kaynakları online ortamda da kullanabilmem için görüştüğüm bazı yayın evleri var ama e, şu ana kadar herhangi bir izin almış değilim onlarda. O yüzden şimdilik hani bunlar olacak ama tabii dediğim gibi izin almak gerekiyor. Konu anlatımında ve konu kavramı soru çözümünde sıkıntı yok. Yani bir e, yeni nesil soru çözümünde sıkıntılı. Yani şekil nasıl çizeceksiniz? Yani o soruyu nasıl tekrar hazırlayacak? Bir de herkes dediğim gibi soru hazırlayamaz arkadaşlar. Hani klasiktir belki ama bir yaş problemi sordu öğrencim. Yani <laughs> facia, tamam matematik olarak e, doğru sağlıyor ama reel hayat olarak yani hiç sağlamıyor. Çok hani e, dandik soru yazma sanatı olmuş. Hatta bir hoca arkadaşım bu konuda video çekmişti yani. E, eleştiriler anlamda. O yüzden herkes, yani bir yetenektir bu. Herkes soru yazmaması lazım yani. Bir de hani artık çok güzel yapan işler, yani bunu zaten başaran yayın evleri var. Yani tekrardan Amerika'yı keşfetmeye gerek yok. Zaten hani yapılmış. Oradan işte izin verseler kullanıp zaten logo olacak yani. Ben böyle açıklayacaktım aslında. Şu şu yayın evlerinden izin aldım diye ama hiçbirinden izin alamadık. Sağ olsun sadece Karekök Yayınları izin verdi. Ee, o yüzden bu şimdilik arkadaşlar burada oluşturacağım videolar dediğim gibi kare, matematik sıfır ve geometri sıfır kitaplarından olacak. Ortak olacak hepsi. K P S S, M S Ü, D G, D G S, ALES hep birlikte olacak arkadaşlar. İzin alırsak da e, YÖS kitabı videoları çekmeye çalışacağız. Sizler de artık hani ne zaman karşınıza gelir? Çünkü bu kanal aradığımızda çıkmıyor şu an anladığım kadarıyla video olmadığı için. Bu ilk video zaten. E, video olmadığı için çıkmıyor galiba. Hani e, karşınıza çıktığınızda e, beğenerek, abone olarak destek verirseniz sevinirim. Belli bir seviyeye ulaşması için. E, elimden geleni yapacağım yani. Yani bizi zaten daha öncesinde takip eden, denk gelen arkadaşlar belki vardır, olacaktır. Daha, e, bilirler. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Konu anlatımını ayrıntılı bir şekilde ve soru çözümlerini de dilimizin döndüğünce tabii ki anlatmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Sonraki derslerimizde inşallah görüşmek üzere. Yani burada her çarşamba videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. E, elimizden geleni yapıyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.